Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Okulun Lebap'taki mezunlarının velilerine, yurt dışında eğitimin finansmanı için devlet programının azaltılması hakkında bilgi verildi. Lebap Velayatının Halaç Etrap dört nolu okulundan mezun olan ailelere, Türkmen vatandaşları için yurt dışında eğitim finansmanı için devlet programının azaltılması hakkında bilgi verildi. Türkmenistan Chronicle, muhabirleri tarafından bildirilmektedir. Son çağrı öncesi veliler, Etrap'ın eğitim sisteminden sorumlu yardımcısı Kiyakim, Etrap Eğitim Daire Başkanı ve Etrap Emniyet Müdür Yardımcısı tarafından karşılandı. Kiyakim Yardımcısı, ebeveynlere, daha fazla eğitim almayı planlayan mezunların yurt içi yüksek ve orta dereceli özel eğitim kurumlarına girmelerini tavsiye etti. Yetkili, bu yıl, devlet programı kapsamında yabancı eğitim kurumlarında eğitim için yer sayısı, öncelikle küresel salgın ve buna bağlı küresel ekonomideki durgunluk nedeniyle büyük ölçüde azaltılacak, dedi. Orada bulunanlardan biri, masrafları kendisine ait olmak üzere yurt dışına bir çocuğu eğitime göndermenin mümkün olup olmayacağını sorduğunda, Genelkurmay Başkan Yardımcısı şöyle cevap verdi: orada eğitimini tamamlamış olanları evlerine döndürme fırsatı bulurduk. Yenilerini buraya nereden getirebiliriz? Her halükarda, özel olarak seyahat etmek için bile, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ve Dışişleri Bakanlığı'ndan izin almanız gerekecek. Uygulamada, birkaç yıldan beri, Eğitim Bakanlığı yurt dışında eğitimlerine devam etmek isteyenler için okul sertifikasının gerçekliğini doğrulayan bir belge yayınlamaktadır. Velilerle yapılan görüşmenin ardından kutlamalar yapıldı ve son zil çaldı. Okul yönetimi etkinliğe katılanların maskesiz olmalarını istedi.